Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Alış ben. Bugün size canlı izlettiğim kuşları kümesini aldım. Bilginiz olsun. Kuşlar hepsi aynı soy. Alan iyi kuş alacak. Detayları isteyen arayabilir beni. Kuşlar mükemmel. Alan çok iyi kuşlar alacak. Bilginiz olsun. Bizde yalan yok, dolan yok abi. Kuşlar burada. Piyasada. Kuşlar Kurtköy Ayşe'nin kuşları. Bilginiz olsun. Kuşların hepsi muhteşem.
Allah'ını severim senin be. Ay maşallah. Yürü kızım yürü. Yürü kızım. Allah'ını seveyim senin be. Aferin sana be. Aferin be. Aferin. Ulan bırakmadım be. Bırakmadı. Ay hırsını seveyim senin hırsını. Ay maşallah sana be. Ulan hırsını seveyim senin be. Aferin sana çocuk. Aferin be. Aferin sana lan. Allah'ını severim senin be. Yürü. Hadi şu hamlını bir at bakayım nerelere gideceksin nerelere. Aferin. Ay maşallah. Ay maşallah sana be. Ulan maşallah sana, hırsını seveyim senin çocuk be. Aferin lan sana. Aferin. Allah'ını severim senin çocuk. Aferin sana be. At şu hamlını artık. Ay maşallah subhanallah sana be. Ay hırsını seveyim senin çocuk be. Ay maşallah. Bırak. Tam geliyor muyuz? Senin canını yerim canını. Senin Allah'ını severim çocuk ya. Maşallah subhanallah sana. Ekem abi. Aferin be. Ay hırsını seveyim senin çocuk. Yürü lan. Yürü lan. Ay Allah'ını seveyim senin be. Maşallah sana be.